Cihan ve Alya arasında gizli aşk mı var? Uzak Şehir setinde. Şok iddia. Uzak Şehir dizisi yayınlandığı günden beri ekranlarda fırtına estiriyor, ancak kulislerde dolaşan son iddialar adeta magazin gündemini salladı. Seyircinin en çok merak ettiği konu şu: Cihan ve Alya arasında gerçek bir gizli aşk mı var? Setten gelen söylentilere göre ikili arasındaki samimiyet sadece sahnelerle sınırlı değil. Elbette burada anlatılanların tamamının birer dedikodu olduğunu özellikle belirtmek gerekiyor. Çünkü hiçbir resmi açıklama yok ve tüm bilgiler magazin kulislerinden uydurulan iddialar üzerine kurulu. Ama işin ilginç yanı, bu dedikodular öyle abartılıyor ki neredeyse dizinin senaryosunu gölgede bırakacak boyuta ulaştı. Set çalışanlarının iddialarına göre çekim aralarında Alya ve Cihan sürekli yan yana zaman geçiriyor, sahne dışında da kahvelerini beraber içiyor ve uzun uzun sohbet ediyor. Bazı figüranlar bu durumu sadece sahne arkası değil, aralarında özel bir bağ var gibi diye yorumluyor. Tüm bunların kesinlikle doğrulanmış bilgi olmadığını tekrar vurgulamak gerekir. Bunlar tamamen söylenti ve magazin dedikodusundan ibaret. Ancak sosyal medyada bu tür haberler hızla yayılıyor ve izleyiciler her detayın peşine düşüyor. Alya'nın özel hayatı da son haftalarda sık sık gündeme geliyor. Genç oyuncu sosyal medyada paylaşımlarını azaltmış, daha çok iş ile ilgili gönderiler paylaşarak sessiz kalmayı tercih etmiş. Kulislere göre bu sessizlik dedikoduların büyümesine neden olmuş. Özel hayatına dair herhangi bir açıklama yapmayan Alya, arkadaş çevresine sadece çok mutlu olduğunu söylemekle yetinmiş. Tüm bunlar da magazin dünyasının ilgisini iyice artırmış durumda. Cihan cephesinde ise sessizlik daha da dikkat çekici. Başarılı oyuncu özel hayatına dair sorulara cevap vermiyor ve dedikodulara yanıt vermemesi söylentilerin daha da yayılmasına yol açıyor. Bazı sosyal medya kullanıcıları Cihan'ın Alya ile aynı mekanda görüldüğünü iddia ediyor. Ancak bu iddiaların doğruluğu kanıtlanmış değil. Magazin dünyası için ise görsel kanıt olmasa bile dedikodu malzemesi yeterli oluyor. Çünkü her küçük detay sosyal medyada büyük yankı uyandırabiliyor. Setten gelen diğer söylentiler de magazin gündemini hareketlendiriyor. İkilinin birlikte vakit geçirdiği, set çıkışlarında aynı araçla görüldüğü ve bazı kafelerde baş başa oturduğu iddiaları dolaşıyor. Elbette bunların hiçbiri doğrulanmış değil ve tamamen söylenti niteliğinde. Ancak magazin kulislerinde ve sosyal medyada bu tür detaylar adeta bomba haber etkisi yaratıyor. Hayranlar bu durumu sette aşk rüzgarları esiyor şeklinde yorumluyor ve paylaşımları kısa sürede viral oluyor. Gelecek haftaki bölümlerle ilgili sızan senaryo detayları da dedikoduları destekler nitelikte.
Alya ve Cihan'ın karakterlerinin daha çok yakınlaşacağı ve romantik sahnelerin dozunun artacağı iddia ediliyor. Bu sahnelerin izleyiciye ekrandaki aşkın gerçek hayata taşınıp taşınmadığını düşündüreceği kulislerde konuşuluyor. Yapım ekibinin bu söylentileri reyting için avantaja çevirebileceği de magazin kulislerinde dile getiriliyor. Bazı kaynaklara göre Alya'nın yakın çevresi onun son dönemde çok mutlu olduğunu ancak mutluluğunun kaynağını açıklamadığını söylüyor. Cihan'ın da ailesine özel biriyle ilgilendiğini ima ettiği iddiaları var. Tüm bu bilgiler tamamen söylenti ve doğrulanmış değil ama magazin kulislerinde büyük ilgi görüyor. Sosyal medyada fanlar bu dedikoduları paylaşarak gerçekten sevgililer mi sorusunu tartışıyor. Setteki diğer oyuncuların da bu durumdan etkilendiği konuşuluyor. Bazıları her şey onların etrafında dönüyor diyerek sitemde bulunmuş. Elbette bunlar da kulis söylentisi ve kesin bilgi değil. Ancak dedikoduların büyümesi ve sosyal medyada yayılması Uzak Şehir dizisinin reytinglerini artırıyor. İzleyici artık sadece diziyi değil, set arkasındaki gelişmeleri ve başrol oyuncuları arasındaki olası aşkı da merakla takip ediyor. Kulislerden gelen bir diğer iddiaya göre set çalışanları bazı figüranların Cihan ve Alya arasındaki yakınlığa kıskançlıkla baktığını söylüyor. Kulislerden sızan bir diğer iddiaya göre çekimlerdeki bakışmaların ve samimi diyalogların sadece senaryo gereği olmadığı düşünülüyor. Cihan ve Alya'nın birbirine duyduğu yakınlık set çalışanlarını bile ikiye bölmüş durumda. Bazıları bunun sadece profesyonel bir etkileşim olduğunu savunsa da bazıları gerçekten bir şeyler yaşanıyor yorumunu yapıyor. Elbette tüm bunlar dedikodu ve magazin haberinden ibaret. Tüm bu gelişmeler ışığında uzak şehirdeki yasak aşk senaryosu izleyiciyi ekran başına kilitlerken set arkasındaki söylentiler dizinin popülaritesini artırmaya devam ediyor. İzleyici hem senaryoyu hem de başrol oyuncuları arasındaki olası gerçek aşkı merak ediyor. Bu dedikodular doğru mu değil mi? Zaman gösterecek. Ama kesin olan bir şey var. Magazin dünyası ve sosyal medya bu söylentileri uzun süre konuşacak. Uzak Şehir sadece senaryosuyla değil, set arkasındaki gizemli ilişkilerle de gündemden düşmeyecek.